Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Akinator oynuyoruz arkadaşlar. Akinator. Akinator yeni bir oyun çıkmış. Akinator her şeyi biliyor. O zaman bir göz atalım. Şimdi onu ex Alper'e soracağım. Hayır. Enes Batur bilgisi var mı? Hayır. Ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Çocuğu var mı? Hayır. Kız kardeşi var mı? Hayır. Brawl Stars bilgisi var. Var. Sakalı bıyığı var mı? Hayır. Exo mu? Evet. Exo evet. Film o. Oha, tekti bildi arkadaşlar. Nasıl biliyorsun ya? Bak size demiştim her şeyi bilir diye. Akinator.
Deneyebilir miyim?
Akinator her şeyi biliyormuş ya. Can Demir'i soracağım şimdi. Can Demir.
Yeni Galaxy Z Fold altı ve Z Flip altı ön siparişe özel sekiz bin liraya varan ek takas desteği, bir yıllık ekran koruma sigortası ve kılıf hediyesiyle.
Ondan sonra Emirhan C T N. Ondan sonra da Adem, Ahmet. Ondan sonra da kimi sorayım? Futbolcuları soracağım tabii ki.
Günleri başladı.
Tabii ki futbolcular.
Seçili tablet çikolata çeşitlerinde bir alana bir bedava fırsatını kaçırmayın.
Ondan sonra da farklı kişileri soracağım. Peygamberleri soracağım. Bilir bir. Ünlü şarkısı var mı? Can Demir yok.
Üstün görüntü ve ses geliştirilmiş iki dünyası.
Aa, vardı ya.
Eko'dan O L E D ve Q L E D televizyonlar şimdi altı bin T L'ye varan indirimle.
Türkiye'nin en çok satan deodorantı Emotion'un içeriğinde alüminyum yok, ter kokusunu önlemekle.
Birine aşık mı? Hayır tabii ki. Gerçek adı ile mi tanıyor? Minecraft videoları çıkar mı? Hayır. Messi bağlantısı var. Disk videoları hayır. Kayder ilgisi var mı? Var. Ve sığar mı? Ve sığar mı? Kayseri'de yaşadı. Lakap mı? Edin gözlüklü mü? Kıvırcık mı? Hayır. WhatsApp videoları çıkıyor mu? Çıkıyor. Cinsiyetsiz mi? Hayır. Çanakkale mi yaşıyor? Hayır. Konya'da mı yaşıyor?
T V sekizde.
Bilmiyorum. Şarkı söylüyor mu? Evet. Oo, Can Demir bildi. Tek de bildi.
Aile hayatında yüz çocuğa sahip olmayı deneyeceğim. Tamam, hazırız. Beş çocukla ve ikizler bekliyoruz.
Arkadaşlar şimdi kimi soracağız söyleyeyim mi?
Mükemmel. Tamam, açıkçası bebekleri tutacağız.
Tabii ki de Emirhan C T N.
Kocam bir ilişkisi var. Ne? Onu boşuyorum.
Ondan sonra Adem'le Ahmet ekipleri.
Bekle bir dakika. Şimdi paramız yok. Bir krediye ihtiyacımız olacak. yüz K alalım.
Ondan sonra futbolcuları sordum.
Bu oyun aile hayatı adını taşıyor ve sanal bir hayat yaşayıp bir sürü önemli karar alabileceğiniz bir simülasyon oyunudur.
Bazı futbolcuları soracağım. Ondan sonra bu kadar. Peygamberleri sordum ondan sonra.
Şimdi ücretsiz oynamalısın.
Bu video uzun sürecek.
Emirhan Cetme hayır. Gerçek mi? Evet. Türk mü? Evet. Galatasaraylı mı? Evet. YouTuber mı? Evet. Ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Kız kardeşi var mı? Hayır. Brawl Stars ilgisi var mı? Var. Evli? Hayır. Babası ünlü biri mi? Hayır. Bulaya hayır. Şakalı bıyığı var mı? Hayır. Nesi var var. Hayır. Minecraft videoları çeker. Hayır. Roblox ilgisi var mı? Var. Karakterin çocuk mu? Evet. YouTube'un bir milyon fazla abonesi var mı? Evet. Tableti var mı? Evet. Abisi var mı? Evet. Saç bandı mı? Hayır. Saçları kıvırcık mı? Evet. Boyamayı seviyor mu? Hayır. Insta grubundan mı? Hayır. Bir YouTuber var mı?
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Güne güzel başlamanın artısı içim rahat, laktozsuz sütle hafif hissetmek.
O nener an bir git ya. Yanlış bilemiyordu.
Bir artı sevdiklerinle özlem Laktozsuz sütün artısı kolay sindirim.
Emirhan C T N. O Minecraft videoları çekiyor mu? Allah Allah.
İçim rahat.
Şimdi peygamberlere ondan sonra futbolcu. Ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Erkek mi? Evet. İlk önce şeyi soracağım. İlk önce şeyi soracağım. Hazreti Muhammed. Hayır, yok. Video çekiyor mu? Hayır. Karakteri evli mi? Evet. Çocuğu var mı? Evet. YouTuber'dan mı? Hayır. Seni tanıyor mu? Tanıyor. Anne aşk sorunları var mı? Var. Karpuz yer mi? Bizzat. Karakterin öldü mü? Evet. A- Arap mı? Evet. Peygamber mi? Evet. Hazreti Muhammed bir ilgisi var mı? Evet. Hazreti Muhammed bildi, evet. Bildi. Şimdi Hazreti Adem.
Çok az zaman.
Hayır, Hazreti Ali. Ay. Yanlış. Şimdi Hazreti Ali.
Doğru artık çok kolay.
Hayır.
Aradığınız o mükemmel yeri bulun.
Evet, hayır. Hayır. Tamam mı? Hayır. Müslüman mı? Evet. Peygamber mi? Evet. Hazreti Muhammed ilgisi var mı? Evlilik yaptı mı? Bilmiyorum. İsmi uzun mu?
S'le içindeki sonsuz yaratıcılığı
Evet. Melekler bağlantısı var mı? Var tabii ki.
Gel bakalım.
Hazreti Muhammed değil. Hayır.
Hem yaratıcılığını açığa çıkar.
Devam edelim. Tamam. Bir kral hı, öldürüldü mü? Hayır. Kılıç kullandı. Hiç hapise girmiş mi? Hayır. Kral mıydı? Hayır. Saçları mı var?
Tasarım, üstün görüntü ve ses kalitesi,
Var. Çocukları var mı? Var. İmam mı? Evet.
içerik dünyası.
İsmi komik mi? Hayır.
O L E D
Konya'da hayır. Saçlı.
altı bin T L'ye varan indirimle.
Evet. Yes. Doğru. Hazreti Ali'ydi. Şimdi futbolcular arkadaşlar. Futbolcu soracağız. Futbolcu. Futbolcu. O da beş tane futbolcu olur. Değil mi arkadaşlar? Olur yani olur. Türk mü? Arda Güler'den başlayalım. Evet. Yusuf mu? Hayır. Halen yaşıyor mu? Ben seni tanıyor mu? Hayır. kırk yaşından büyük mü? Hayır. Bir futbolcu mu? Evet. Fenerbahçe'yle ilgili var mı? Evet. Karakteri evli mi? Hayır. Daha evli değil. Bildi mi? Arda Güler bildi. Ok diyoruz. İkincisi de Ronaldo. Hayır. Gerçek mi? Evet. Türk mü? Hayır. Öldü mü? Hayır. B T S üyesi mi? Hayır. Grubu lideri mi? Sarı saçlı mı? Hayır. Futbolcu mu? Evet. Portekizli mi? Evet. Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Balık seviyor mu? Evet. Altın top ödülü aldı mı? Evet. Yemekten hoşlanır, hoşlanır. Lideri evet. Rizeli mi? Hayır. Ronaldo bildi ki oha, adam her şeyi biliyor ya.
Merhaba. Adınız nedir?
Üçüncüsü de arkadaşlar Lionel Messi.
Kaç yaşındasınız? yirmi üç yaşındayım. En sevdiğiniz oyun nedir? yüz bir Okey V I P. Neden bu oyun?
Messi. Messi hayır. Gerçek mi? Evet. Türk mü? Hayır. Öldü mü? Hayır. B T S hayır. Grubun lideri mi? Hayır. Sarı saçlı mı? Hayır. Futbolcu mu? Evet. Portekizli mi? Hayır. Galatasaray ilgisi var mı? Var. Kaleci mi? Hayır. Siyasi siyasi mi? Hayır. Hacetli mi? Evet. Saçları boyalı mı? Hayır. Sarı saçlı mı? Hayır. Galatasaray forması giydi mi? Hayır. Sakalı evet var. Hollanda kazandı kazandı kazandı.
İçim labnenin pürüzsüz kıvamı da seni de Kıbrıs'ın da
Royal hayır.
markası da
Oha, adam her şeyi biliyor ya.
tarafından.
Bilmediği şey yok. Dördüncüsü ise bu sefer MasterChef'lerden olsun. MasterChef, anneleri MasterChef izliyor mu? Onu soruyorum. İzliyordu, izliyordur herhalde. Bazıları izliyordu, bazıları izlemiyordu. Hayır. Şey sor, şef, bir tane şef var, onu soracağım. Evet. Galatasaraylı mı? Hayır. Fenerbahçeli mi? Hayır. Göztepe mi? Hayır. Anadolu mı? Evet. Hala yaşıyor mu?
Bir, mi savaşır? Futbolcu mu? Hayır.
Söyle çabuk. yüz T L indirim defalarca kullan, istediğini söyle.
Ünlü bir şarkısı var herhalde. Rapçi mi? Hayır. Çocuğu var mı? Var. Vuruldu mu? Hayır. Popstar? Hayır. Konser verdi mi? Evet. Evet. Var mı? En az bir ünlü oğlu var mı? Var. Vuruldu mu? Aa. Sol görüşlü mü? doksanlarda mıydı? Geceler adında bir şarkısı var mı? Cengiz doğru bildi lan, nasıl?
İngilizce pratik yapmak ister misin? Aynı benim arkadaşım gibi İngilizce öğrenmek.
Oha!
Ben size şimdi uygulama tavsiye
Nasıl bildin? Son olarak şeyi sor. Bir tane YouTuber var. Adı neydi ya? He, adı Viki'ler, Viki. Bir, e, Nazik Viki'yi biliyor musunuz arkadaşlar? Onu soruyorum. Herhalde biliyorsunuzdur. Yabancılar evet. Türkiye'de yaşadı mı? Hayır. Sen bir takım oynamakta mı? Hayır. Tabii ki. Alakası o futbol. Hayır. Yok. Şarkıcı mı? Evet. Kore'de mi yaşıyor? Hayır. Kore'de mi mı? Hayır. Rap şarkısı var mı? Hayır. Bir grubu tam mı? Hı. Girl mü? Hayır. Siyah saçlı mı? Evet. Amerika'da yaşamakta? Hayır. Müslüman mı? Evet. Azeri mi? Hayır. kırk yaşında büyük mü? Herhalde. Hindistanlı mı? Hayır. Arap biliyor mu? Hayır. Erkek çocuğu var mı? Var. Bulgaristan mı? Hayır. Türkiye'de mi? Hayır. Azerbaycanlı mı? Hayır. Hayır. kırk yaşından büyük mü? Herhalde. Sakalı var mı? Evet. Balkan bölgesinde mi? Hayır. elli yaşından büyük mü? Hayır. Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Hiç konser verdi mi? Verdi. Erkek çocuğu var mı? Şimdi ya da size göre söyleyeyim. Bulgarlı mı? Hayır. Bilemedi ya, Allah Allah. Arkadaşlar videom bu kadar. Abone, beğeni ve son olarak yorum ve alttan bir paylaşma yok mu? Paylaşma o, o paylaşmayı unutmayın. Ona bir basın. Kanalıma girin. Orada e, şu kırmızı veya beyaz şeye dokunun ve abonenizi basın. Ma şu beyazla beyazı maviye çevirin ve beğeni atın. Ve şu beyaz yorumu yazın yazın yazın, sevinirim. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.